Aleyhissalatu vesselama Casiye suresinde diyor ki Allah azze ve celle ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْأَمْرِ فَاتَّبِعْهَا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ اِنَّهُمْ لَيُغْنُوا عَنْكَ مِنَ اللّٰهِ شَيْئًا. Ey Muhammed! Sonra biz seni bir şeriat üzere kıldık. Sen o şeriata tabi ol. O şeriata uy ve insanları da aynı zamanda o şeriata uydur. Bilmeyenlerin heva ve hevesine uyma. Çünkü onlar Allah katında sana hiçbir fayda vermezler. Yani sen insanlar böyle istiyor, çoğunluk başka bir hüküm peşinde koşuyor diye Allah'ın şeriatından yüz çevirirsen, kıyamet gününde Allah'ın huzuruna geldiğiniz zaman onların sana hiçbir faydası olmayacaktır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Burada dikkat ederseniz kardeşlerim, Allah kendi kanunlarını şeriat diye isimlendiriyor. Şeriat. Şeriat ne demektir biliyor musunuz? Şeriat su kaynağı demektir. Hatta ünlü dil, dil bilginlerinden İbnül Manzur diyor ki, bir yerde üç tane özellik olmazsa Araplar ona şeriat demezler. Birincisi suyun kayna- su kaynak olacak. Yani kaynağın devamı olmayacak. Bizzat çıktığı kaynak olmuş olacak. İkincisi kesik olmayacak. Yani sürekli bir şekilde olacak. Üçüncüsü açık olacak, kapalı olmayacak. Bu üç tane sıfat bir yerde toplanmışsa bir su kaynağında, insanlar ondan istifade ediyorlarsa Araplar bunu şeriat diye isimlendiriyorlar. Allah Azze ve Celle de kendi kanunlarına şeriat diyor. Yani bir nevi bize şunu söylüyor Allah Azze ve Celle: su sizin yaşamınızı idame ettirmeniz için neyse, ahiret hayatınızı idame ettirebilmeniz için de şeriat dünyada sizin için bu kadar önemlidir. Yani şeriat sizin için bir su kaynağıdır, sizin için bir yaşam kaynağıdır diye. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki biz seni bir şeriat üzere kıldık, ona uy. Sakın ha bilmeyenlerin heva ve hevesine uyma diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Dikkat ederseniz bu Kur'an kaynağı bir olduğu için ifadeleri de birdir. Yani nasıl ki Davut Aleyhisselam'a Allah'ın kanunları ve bilmeyenlerin heva ve hevesi diye iki kısma ayırdı. Aynı şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hitap ederken de Allah Azze ve Celle'nin kanunları, Allah'ın şeriatı ve bilmeyenlerin heva ve hevesi diye iki kısma ayırdı. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı uyardı. Onlar Allah katında sana hiçbir fayda vermezler. Bugünkü yöneticiler için de aynısı geçerlidir. İnsanların çoğunun demokrasi istiyor olması sizi aldatmasın. Çünkü kıyamet gününde Allah'ın huzuruna durduğunuz zaman bu insanlar size hiçbir fayda vermeyecekler. Siz Allah'a eğer bunu hüccet olarak sunacaksanız, Ya Rabbi bunlar Allah'ın senin kanunlarının dışında bir kanun istedi. Biz de onlara bu kanunlarla hükmettik deseniz, Allah Azze ve Celle Casiye suresinde okumuş olduğum bu ayetlerde onlar sana Allah katında hiçbir şeyleri olmayacak diye, bir faydaları olmayacak diyor Peygamber'e.
Başka bir surede, Maide suresinde Allah azze ve celle Peygamber aleyhissalatu vesselama hitap ederken diyor ki kardeşler, وَاَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَاحْذَرْ وَاَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَاحْذَرْهُمْ أَنْ يَفْتِنُوكَ عَنْ بَعْدِ مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ إِلَيْكَ. O ehli kitabın arasında Allah'ın indirdikleriyle hükmet. Ve ey Muhammed, sakın ki Allah'ın indirdikleri konusunda seni fitneye düşürmesinler. Ehli kitap seni kandırıp, ayağını kaydırıp seni fitneye düşürmesinler. فَاِنْ تَوَلَّوْا, şayet yüz çevirirlerse فَاعْلَمْ اَنَّمَا يُرِيدُ اللّٰهُ اَنْ يُصِيبَهُمْ بِبَعْدِ ذُنُوبِهِمْ. Bil ki Allah onları bir takım günahlarıyla onlara zarar vermek istiyor diye. Daha sonra bir sonraki ayette Allah azze ve celle diyor اَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ. Onlar cahiliyenin hükmünü mü istiyorlar? وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Bilen, yakinen inanan bir kavim için Allah'tan daha güzel hüküm koyucu olan kim vardır diyor Allah azze ve celle. Bakın buradaki ifadelere dikkat edin kardeşlerim. Allah Davud'a emrettiği şekilde peygambere de emrediyor. Ehli kitabın arasında Allah'ın indirdikleriyle hükmet. Bu birincisi. Peygamber de olsan senin üzerine vazife olan Allah'ın hükümleriyle hükmetmektir. Asıl konu ne peki? Allah'ın indirdikleri konusunda seni fitneye düşürmelerinden sakın ey Muhammed. Şimdi üç tane Yahudi aleyhissalatu vesselamın yanına geliyorlar. Diyorlar ki ey Muhammed, sen biliyorsun ki biz kavmimizin içerisinde ilim adamı olarak kabul ediliyoruz. Ve kavmimiz bizim sözümüze değer verir. Bizim bir problemimiz var. Bizim bu problemimizi çözerken bizim lehimize hükmedersen sana iman ederiz. Sana iman edersek bütün ehli kitap sana iman eder. Bizim bu problemimizde, bizim aleyhimizde hüküm verirsen sana iman etmeyiz. Biz senden yüz çevirirsek bütün ehli kitap da aynı zamanda senden yüz çevirir diye Peygamber aleyhissalatu vesselama böyle bir teklifte bulunuyorlar. Allah azze ve celle de bunun üzerine biraz önce okumuş olduğum ayet-i kerimeyi indiriyor. Aman ha ey Muhammed diyor, dikkat et. Seni Allah'ın kanunları konusunda sakın fitneye düşürmesinler. Zaman değişmiş ama kardeşlerim fitne aynı fitne. Yani o günde ehli kitap peygamberimizin ayağını kaydırmaya çalışıyordu. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmesin. Allah'ın indirdiklerinden yüz çevirsin. Bugün de aynı şekilde Batı, yani ehli kitap olan insanlar kendisini İslam'a nispet eden, kendisine Müslüman diyen ama İslam'dan uzak olan, İslam'dan beri olan bu topraklardaki yöneticileri gene fitneye düşürüyorlar. Yani aynısını söylüyorlar ha onlara. Siz diyorlar gelin demokratlaşın.
Evvela parti kurun. Parti kurduktan sonra demokratlaşın. Ondan sonra yönetime gelin. Bizden ülkenize getirmiş olduğunuz kanunlarla insanların arasında hükmedin. Biz sizden razı olacağız. Biz sizden razı olursak bütün dünya sizden razı olur. Yani eğer biz Avrupa olarak dersek ki mesela biz AK Parti'den razıyız veya B partisinden C partisinden razıyız dersek bütün dünya da aynı zamanda sizden razı olacak ve sizin dünyada projeleriniz, yerine getirmek istediğiniz şeyleri bu surette yerine getireceksiniz. Aynı ehli kitap bugün kendini İslam'a nispet eden insanları İslam'dan uzak olmalarına rağmen aynı konuda yine onların ayaklarını kaydırmaya çalışıyor. Ve Allah Azze ve Celle son hükmünü söylüyor. اَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ? Cahiliyenin hükmünü mü istiyorlar? Yani ey Muhammed, bu Yahudi din adamları Allah seni hidayet edip cahiliyeden kurtardıktan sonra tekrardan onların arasında cahiliyeyi ihya etmeni, cahiliyenin hükmüyle hükmetmeni mi istiyorlar diye. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Yakinen inanan bir kavim için Allah'tan daha güzel kim hüküm verebilir? Yakinen inanan bir kavim için Allah'ın hükümlerinden daha güzel kimin hükümleri olabilir diye Allah Azze ve Celle onlara inkarda bulunuyor kardeşlerim. Doğal olaraktan bu zikretmiş olduğum üç tane ayet-i kerimeden şu sonucu çıkarabiliriz. Biz bir insan peygamber de olsa veya herhangi bir yönetici de olsa Allah'ın indirdikleriyle hükmetme zorunluluğu vardır. Yönetici insanın üzerine iman olan şey sadece Allah'ın hakim olduğuna inanıp ondan sonra Allah'ın hükümlerini kenara terk etmesi değildir. Bilakis bu hükümleri icra etmesi ve yürürlükte tutmasıdır.